OneVision'dan herkese merhaba. Bu videoda sizlere dijital etkileşimlerin günümüzde daha çok artması ile kurumlar için ciddi bir tehdit olmaya devam eden siber güvenlik risklerini Trend Micro ile nasıl yönetebileceğinizden bahsedeceğim. Günümüzün gelişen tehditlerini durduran sihirli bir çözüm maalesef yok. Bu yüzden sizi yavaşlatmadan her türlü tehdit için doğru tekniği kullanan akıllı güvenlik sistemlerine ihtiyacınız var. Bu noktada Trend Micro, sunucu, uç nokta ve ağ güvenliği gibi başlıca güvenlik alanlarında kapsamlı teknoloji desteğiyle lider çözümler sunuyor ve uçtan uca izleme ve ilişkilendirme yetkinlikleriyle farklılaşıyor. Kurumların standartlaşmamış sunucu ortamları, eski sunuculara sahip altyapıları, sanallaştırılmış veri merkezleri ve sunucusuz uygulamalar gibi karmaşık sistem yapıları bulunabilir. Trend Micro tüm ortamlarda bu senaryoların tümü için tek bir güçlü çözüm ailesinde lider güvenlik çözümleri sunar. Trend Micro Cloud One iş yükü güvenliği, sunucu ve bulut ortamları için özel olarak oluşturulmuş tek bir çözümde kapsamlı algılama ve koruma sağlar. Workload Security, iş yükü ne olursa olsun tutarlı güvenlik sağlarken güvenliğin otomatikleştirilebilmesi ve ekiplerinizi etkilememesi için zengin bir dizi A P I ile destekler. Ağ güvenliği de iş süreçlerinin tüm yönlerine dokunduğu için bir siber güvenlik stratejisinin temelinde olmalıdır. Evden veya ofis dışında çalışılmasından dolayı çalışanlar dışarıdan şirket ağına bağlanmak durumundadır. Trend Micro Network One, algılama ve yanıtlamaya bir koruma katmanı ekleyerek geleneksel yöntemlerin ötesine geçer. Trend Micro Network One, T P S ve gelişmiş tehdit koruması A T P yöntemlerini bir araya getiren bir çözüm ailesi ile ağ güvenliğinizi korumanızı sağlar. Ayrıca uzaktan çalışma modelinin de yaygınlaşmasıyla uygulama erişim ve güvenlik sorunları daha da karmaşık hale gelebilir. Kullanıcıları yavaşlatmadan kullanıcı uç noktalarında yaşanabilecek tehditleri Trend Micro ile yönetebilmek mümkün. Endpoint Security çözümleriyle herhangi bir cihazda, herhangi bir yerde kullanıcı etkinliklerini koruyabilirsiniz. Kullanıcı ortamlarını hedefleyen tehditleri tespit edip engelleyebilirsiniz. Trend Micro Vision One güçlü X D R yetkinliği ile e-posta, uç noktalar, sunucular, bulut iş yükleri ve ağlar gibi birden çok güvenlik katmanındaki verileri toplar ve otomatik olarak ilişkilendirir. Gelişmiş güvenlik analitiğini kullanarak bu katmanlardaki saldırganları tespit edip izleyerek güvenlik ekiplerinin bir saldırının öyküsünü hızla görselleştirmesine ve daha hızlı ve güvenli bir şekilde yanıt vermesine olanak tanır. Özetle Trend Micro ile tüm taşıyıcılar için bulut özellikleri sayesinde güvenlik açıklarını, kötü amaçlı yazılımları ve yetkisiz değişiklikleri tespit edin ve bunlara karşı koruyun. Ortamlar arasında merkezi keşif ve raporlama ile tutarlı güvenlik sayesinde daha az güvenlik açığı sağlayın.
Şirket genelinde güvenliği diğer ürünler ve araçlarla bağlayın, tak çalıştır, entegre edin. Sunucu saldırıları için kök neden analizi, bu saldırıların kapsamları ve yürütme profillerini ortaya çıkarın. Zengin bir dizi A P I ve şablonla güvenlik dağıtımını, kural yönetimini ve uyumluluk raporlamasını otomatikleştirin. Siber güvenliğin en zor yanı güvenlik risklerinin de sürekli değişen doğasıdır. Siber güvenlik sistemlerinin gelişimiyle birlikte saldırı teknikleri de devamlı gelişmektedir. Bu yüzden sistemleri sürekli güncel tutmak ve erken önlem almak çok önemlidir. Geleneksel olarak kuruluşlar yalnızca en önemli sistem bileşenlerini korumak ve bilinen saldırılara karşı savunmak için siber güvenlik kaynaklarının çoğunu firewall, saldırı tespit ve önleme sistemleri gibi sistemlere harcamaktadır. Ancak bilinen saldırılar kadar bilinmeyen potansiyel durumları erken tespit edebilmek ve hızlı çözüme kavuşturmak günümüzde bir adım önde olmayı sağlıyor. Zero Day Initiative ile birlikte Trend Micro kuruluşların potansiyel açıklarını tespit edebilmelerine ışık tutuyor. Bu sayede şirketler bu açıkları kurumsal düzeyde güncellemelerini yaparak ve kullandıkları diğer teknoloji sağlayıcıların açıklarının ne durumda olduğunu takip ederek önlemlerini alabiliyorlar. Kapsamlı teknoloji desteğiyle birlikte kuruluşların kurumsal düzeyde siber güvenlik süreçlerini yönetmeleri için sektör lideri çözümler sunan iş ortağımız Trend Micro ile ilgili detaylı bilgi almak için bize ulaşabilirsiniz.